Pazarlama Ajansı YouTube kanalına hepiniz yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir blog yazımızı sizlerle ele alıyor olacağız. Blog yazımızın ana başlığı dijital pazarlama, alt başlığı ise e-ticaret fikirleri, e-ticarette ürün bulmanın sırları, nasıl satacak ürünü buluruz başlığı olacak. İsterseniz gelin blog yazımızı birlikte incelemeye başlayalım. E-ticaret fikirleri konusunda arkadaşlar sizler de eğer e-ticaretten faydalanmak, girmek, buranın ekmeğini yemek istiyorsanız, hani açık konuşmak gerekirse, daha net anlaşılmak gerekirse, buranın ekmeğini, pastadan payını yemek istiyorsanız iyi bir fikirle, iyi bir ürünle girmeniz lazım. Burada eğer ki sizin bir ürününüz yoksa nasıl fikir edinebileceğinizi, nasıl ürün bulabileceğinizi sizler için özetlediğimiz bir yazı olacak. Niş ürünler bulmalı, el yapımı ve özelleştirilmiş ürünler olmalı, abonelik kutuları, e-kitap veya online eğitimler, ya da farklı bir yöntem olarak dropshipping, yerel ürünlerin online satışları, ikinci el ürünlerin satışları gibi bazı e-ticaret fikir örneklerini burada sizlerle paylaştık. Detaylı olarak alt başlıklarını okursanız daha iyi bilgi sahibi olacaksınız. Ya da moda, giyim, ev dekorasyon, elektrik, teknoloji gibi farklı alanlarda da yine sizlere bilgi veriyor oluyoruz. E-ticaret kategori önerilerinden de yine buradan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ziyaret ederek yine detaylı ürün önerilerimizi burada direkt mesela nokta atışı elektrikli diş fırçaları şeklinde böyle kategoriden ziyade direkt ürün ismi vererek sizlerle paylaştığımız geniş bir listemizde mevcut arkadaşlar. Mutlaka bu listeyi de göz atmayı unutmayın. 100 tane ürünün bulunduğu bir liste sizlerin çok işine yarayacağını düşünüyorum yeni e-ticarete girecek adaylar için. Onun dışında yine 51 Dijital Pazarlama Ajansı olarak sizlere SEO danışmanlığı, Google Ads danışmanlığı, sosyal medya reklam danışmanlığı, web tasarım hizmeti ve SEO makale hizmetlerimizi profesyonel şekilde sağlıyoruz. Bunların hizmetlerini sizlere uzman kadromuzda veriyoruz. Dilerseniz iletişim formumuz üzerinden ya da iletişim sayfasındaki telefon numarası, mail adresleri üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.